Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Benim Eeeescraft diye bir oyunum var. Onu oynuyoruz. Önce giysime bakıyoruz bu. Play'e bastım ve neye basıyorum? Dümdüz dünyasına bastım. Oh. Galiba kendime ev yaptım. Bakalım bakalım. Evimi yapayım, ev, ev, ev. Ev lazım oluyor. Ev, ev, ev. Ev, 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 ev. Uy. Bu dünyada yağmur yağıyor. Arkadaşlar bu dünyadan çıkalım. Yağmur yağmasını hiç sevmem. Özel dünyama girelim benim. Bakın burada bir sürü benim köpeciklerim var. Uy, takıldım. Takıldım. Neden? Aa, bakın burada da uçan evim varmış. Burada da uçan evim varmış. Bu harika. Uçuyor evim. Arkadaşlar şu önceden benim evimdi ama artık bu. Harika ev değil mi? Hadi bakalım. Aslında o evi de bu ev gibi yapmaya çalışıyordum. Hop hop hop. Ay geçeyim. Uyuyalım gece. Uyuyayım. Sabah oldu. Bakalım şu sandıkta bir şey yok. Bu sandıkta olur. Bu sandığa koyalım. Her şeyi dolduruyorum sandıkları. Tamam. Yalnız şu saatim gibi durmuyor mu elimdeki? Neyse. Şimdi ne yapıyoruz? Şuradan. Obsidyen. Çık. Bay bay köpeciklerim. Çünkü ben obsidyen yapıyorum. Pardon, obsidyen ne be? Çakmak. Çak ve mak. İşte portal. Hadi geçelim içeri.
Vay canına, ben bu parkurla kaç kere geçmiştim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şuralara bir sürü şeyler falan koymuştum. Neredeler? Hepsi öldü mü? Nasıl ya? O zaman dolduralım. Şimdi şu yumurtayı alalım. Şunu, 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 şunu. Buraya zaten ne yakışır arkadaşlar? Wow, çok güzeller. Yalnız çok kötü duruyorlar. Mushroom koyalım. Ama lavda yanmıyorlar. Oha. Ben buraya da bir bölme şey yapayım. Şunu direkt olarak yanına biraz su koyacağım. Çünkü yanıyorlar. Ne oluyor? Su koymuyor. Arkadaşlar su koymuyor. Şunu da koydum en azından. Böyle bir tane şuradan bir blok alayım da bunlara havuz yapayım. Havuz demeyeyim de yani. Niye olmuyor? Tamam yanlarında kırıyorum, hiç sıkıntı yok. İnşallah olur çünkü hayvanlar burada yanacak. Ki. Niye olmuyor? Ne acayip bir şey arkadaşlar ya.
Aa, buraya gir. What? Hemen kırmam gerek bu portalı. Yarasa geliyor resmen ya. Şurada suyu dolduralım. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Köylüler yapacağım. Hı hı hı. Takıldı. Sakın benim evime gelmeyin. Oha, köylü çocuğa bak. Zombi çocuğa bak arkadaş. Köylüyü gördü tabi. Merdiven kullanmaya gerek yok. Uçabilirim. Hadi uyuyalım. Uyu, uyu, uyumak istiyorum. Neyse, uyumayalım. Biraz köpeklerimi gezdireceğim. Tamam, siz uçun. Hadi beni takip edin. 1, 2, 3. 1, 2. Üçüncü köpek orada. Tamam. Hadi çocuklar buradan gidelim. Tamam hadi keselim çocuklar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kesiyorum. Vazgeçtim. Hayır, oraya inme. Sonra çıkamayacaksın. Arkadaşlar ne kadar oldu? Ha. Neyse. Hadi gel. Evet. Bekliyorum, gel. Arkadaşlar nasıl çıkıyorlar şunlara bak. Tak tak tak. Arkadaşlar burayı kapattığım zaman yanıma ışınlanıyorlar.
Evet, harika. Oy, öldürdüm. Neredesin? Pardon. Özür dileyeceğim. Gel buraya. Uyumak istiyorum. Ama gece olmalı. Gece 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 gece. Hadi bakalım çalışalım. Abi bal kabağı alalım. Bal kabağı. Bal kabağı, bal kabağı, bal kabağı, bal kabağı var mı? Bal kabağı. Bal kabağı, bal kabağı, bal kabağı, bal kabağı, kabağı, bal. Buraya bakalım bal kabağı. Bal kabağı, bal kabağı, bal kabağı, bal kabağı, bal kabağı. Yok. Buraya bakalım. Burada vardır. Bal kabağı. Aa, yok. Pumpkin. Pumpkin. Uy. Tamam. Evet arkadaşlar. Uuu, çok güzel aydınlatıyor. Hey. Ne oluyor içeride? Bu yolu bununla aydınlatacağım. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like tuşuna tıklamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.